Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizi Spandau'nun Altstadt'ına, Old Town'una, yani eski şehir merkezine götüreceğim. Neden Berlin'in demiyorum? Çünkü Spandau öncesinde ayrı bir şehirmiş. Hep bağımsız bir yerleşkeymiş. O yüzden Old Town'u, yani eski şehri Berlin'in değil de Spandau'nun demek daha doğru. Şimdi sizi oraya götüreceğim. Size hem orayı göstereceğim hem de gezerken beraber öğreneceğiz. Aslında gezimize buradan başlayabiliriz. Burası benim en sevdiğim sokaklardan bir tanesi. Aslında Altstadt yolun karşısında olsa da burası da oraya dahil aslında. Şimdi o tarafa doğru gideceğiz. İlk burayı göstermek istedim size. Dediğim gibi aslında burası bağımsız bir yerleşkeymiş. Daha sonrasında 12. yüzyılda Alman İmparatorluğu'na dahil edilmiş. Altstadt aslında böyle bir nehir kenarında yer alıyor. Bu nehir aslında benim her zaman yanında oturduğum nehir. Bazen yolun karşı tarafında, bazen bu tarafında ama ileride, yani belki bir 15-20 kilometre ilerisinde oturduğum nehir kenarında gönderiler attığım, storyler, reels'lar attığım, reels aslında reels'lar zaten çoğul bir kelime de neyse, reel'lar attığım o nehir kenarı aynı zamanda da benim evimin hemen arka caddesinde bulunuyor. Yani aramızda bizim sokağı saymazsak bir cadde var sadece. Bu yerleşkede bu nehirin yanında yer alıyor. Şimdi o tarafa doğru yürüyorum. Dediğim gibi yolun asıl karşısında kalıyor. İlk gösterdiğim yer bu taraftaki kısmı. Şimdi o tarafa doğru devam ediyorum. Bu bir anıt. Şöyle göstereyim. Ve şuradaki yazıyı size okumak istiyorum. Üstte İbranice bir yazı yazıyor. Orada ışığın çocuklarının karanlığın çocuklarına karşı savaşı yazıyor. Altında da bu anıtın ne için olduğu yazıyor. Nazi terör rejimi sırasında Yahudi inancına sahip Spandau vatandaşlarının çektiği acıları anlatmak için bu anıtı buraya yapmışlar. Ve şurada bir yazı var. 12 diye. Şu karşıda gördüğünüz apartmanın numarası. Orada bir sinagog varmış ve Nazi rejimi tarafından yıkılmış. Şimdi orada da küçük bir anıt var, size onu göstereceğim. Artık anıt mı denir? Yani bir işaretleme gibi. Zaten orada da sinagogun nerede olduğu belirtiliyor. Burada da sinagogun burada olduğuna dair bir işaret var. Şimdi size onu göstereceğim. 1938 yılında yıkılmış bu sinagog. Şurada gördüğünüz gibi bir işaret var. Yapım yılı yazıyor üzerinde. 1895'te yapılmış. Sokak gerçekten çok güzel değil mi ya? Şu ışıkların gece yandığındaki halini hayal etsenize bir. Size bir fotoğraf koyacağım bununla ilgili. Burayı gerçekten çok seviyorum. Özellikle bu sokak bence çok güzel duruyor. Ve bu sokağın bu tarafına hiç geçmemiştim. Şimdi beraber ilk defa bu tarafa doğru yürüyeceğiz. Hem sizi gezdirirken hem de aslında kendimi gezdirmiş olacağım. Ben aslında böyle bir yerleri yürüyerek keşfetmeye bayılırım. Ama neden bilmiyorum. Yani burası benim evime çok yakın olmasına rağmen burayı bile hiç böyle sokak sokak gezmedim. Tabii ki buraya geliyorum. Tabii ki burada geziyorum. Ama sokak sokak gezmedim. Mesela ben normalde şeyi severim. Mesela senelerdir Bursa'da yaşadım. Bilenler vardır. Bir indiğim sokaktan bir daha inmeyi pek sevmem. Yani hep başka bir yer göreyim, hep farklı bir yoldan gideyim, bakayım biraz da orada ne var diye düşünürüm. Ama burada onu çok yapamadım. Bundan sonra inşallah beraber yaparız. Şimdi iki tane ana caddesi var diyebilirim aslında Altstadt'ın. Bir tanesi kısa, bir tanesi daha uzun. Şimdi onların bir tanesine geldik. Biraz da bu tarafa bakalım. Burası bahsettiğim yarım sokak. Şurada kafeler var, dondurmacı var. Dondurmacı aynı zamanda kafede olabilir. Ben sadece dondurma aldığım için dondurmacı dedim. Burası bahsettiğim yarım sokak. İleriye kadar gidiyor. İleride de kafeler, restoranlar var. Burası Altstadt'ın meydanı. Burada bir etkinlik var, bir şey oluyor. Biraz sonra oraya da gider bakarız. Şimdi size şurayı bir göstereyim. Şu duvarda gördüğünüz saat, saat 9'da, 12'de, 3'te ve 6'da çalıyor. Bu saat, ben de şimdi size anlatırken anlatmak için öğrendim. Eski şehir merkezlerinin sembolü olarak biliniyormuş. Bildiğiniz yelkovan, akrep dışında bu saatlerde, aşağıda yazan saatlerde melodili bir şekilde çalıyormuş. Altstadt'ın meydanında birçok etkinlik yapılıyor. Özellikle de Weihnachten zamanında burada Weihnachten marketleri, yani yılbaşı marketleri kuruluyor. Hem meydana hem de yukarıda şimdi çıktığım o bahsettiğim uzun caddeye boydan boya kuruluyor. Gerçekten güzel oluyor, hareketli oluyor. Onun dışında da burada genelde tezgahlarda bir şeyler satıyor insanlar. Meydan, işte adı üstünde aslında meydan, yani hareketli. Şimdi sizi üstteki caddeye doğru götürüyorum. Kafamda birkaç yer var size göstermek istediğim. Onları göstereceğim. Burası Halk Okulu diye geçiyor. Bizim deyimimizle halk eğitim merkezleri. Burada kurslar veriliyor. Bildiğim kadarıyla meslek kursları da burada veriliyor ve içerisinde Almanca kursu da var. İşte her halk eğitim merkezinden merkezine kurslar değişir. Türkiye'deki gibi, Türkiye'de de olduğu gibi. Şu gördüğünüz ağaçlarla kaplanmış bina kütüphane.
Şimdi sizi belediyeye götüreceğim ama onun için sizi arkadan göstermek istiyorum. Çünkü o yolu çok seviyorum. Size o taraftan gösterip sonra ön tarafa geçeceğim. Sizi belediye binasına getirdim. Bu taraftan getirmek istedim çünkü burayı ben gerçekten çok seviyorum. Şu binaların üzerindeki ağaçların yapraklarının rengi ayrı ayrı gerçekten çok güzel. Bu taraftan getirmek istedim. Burası da belediye binası. 1910'larda yapılmış. Tam günlerini bilmesem de burada bildiğim cumartesi günü bir pazar kuruluyor. Böyle işte peynir satanlar, balık satanlar falan oluyor. Daha önce Türk pazarını çekmiştim. Oradan aslında bakabilirsiniz. Arabalarla et, balık getiriyorlar. Soğutucu arabalarla. Burası tabii diğer pazarlara nazaran küçük bir pazar. Benim gittiğim pazar buradaki en büyük pazarlardan bir tanesi. Burada genelde de belediyelerin önüne kuruyorlar pazarları. Benim gittiğim öyle değildi ama bildiğim bir pazar daha var. O da böyle belediyenin önünde. Buranın ne olduğunu her seferinde merak etsem de burayla ilgili bir bilgi bulamıyorum. Sanırım kayda değer bir şey değil internet ya da insanlar için. Bilen varsa lütfen yorumlara yazsın. Yani nehirin kenarında olduğu için suyla alakalı bir şey olduğunu açıkçası tahmin ediyorum. Emin olmamakla beraber. Evet, artık sonunda ne olduğunu öğrendim. Tam da tahmin ettiğim gibi su tutma sistemiymiş. Şurada bir şey yazıyor. Onu araştırınca buldum. Altında da yapım yılı yazıyor. 1842'de yapılmış. Aslında tarihi bir şey. İnternete ben genelde fotoğrafını yükleyerek bulmaya çalışıyordum. Bu sefer üstündeki yazıyı aratınca ne olduğu da ortaya çıkmış oldu. Şu anda gördüğünüz eski şehrin 14. yüzyılın ilk yarısından kalma sur kalıntısıymış. Bunun gibi de başka bu tarafta görmedim. İleride bir tane daha böyle bir sur kalıntısı var. Dediğim gibi 14. yüzyılın ilk yarısından kalmış. Şu baştaki kuleden bahsediyor sanırım. Şurada bir yazı var, onu okudum da. 1920 yılında aynı dönemde yine yıkılan Moritz Kilisesi'nin taşlarıyla yapılmış kule. Bundan bahsettiğini düşünüyorum çünkü başka bir kulede yok. Şimdi bir de içine bakmak istiyorum. Sanırım burası hafta sonu kapalı. Çünkü ben normalde geldiğimde, durun şöyle göstererek gideyim bari. Hafta içi gelmiştim ben. İlk geldiğimde bunu da şans eseri böyle dolanırken görmüştüm. Şu gördüğünüz kapıların içerisinde atölyeler vardı. İşte bir hangi kapı olduğunu hatırlamıyorum. Bir tanesinde birisi vardı. İçeride resimleri vardı. Çizdiği resimler vardı.
Ama diğerleri yine kapalıydı. Belki de depo olarak da kullanılıyor olabilir bazıları. Ama ben birkaç tanesinin atölye olduğunu görmüştüm. Şurada küçük bir çocuk oyun alanı yapmışlar. Burası da bira bahçesi. Burada bira bahçeleri çok meşhur. Bunlardan bir tanesi aslında bu bira bahçesinin deposu olabilir mi bilmiyorum. Belki gerçi karşı tarafta da olabilir, <laughs> uydurmayayım. Sadece tahminde bulundum. Burası da bir bira bahçesi. Şimdi devam edelim. Burası da Altstadt'taki Nikolai Kirche. <laughs> Hem Türkçe hem Almanca ikisini birleştirdim resmen. Kilisesi. 1239 yılında yapılmış. Berlin'in de en eski kiliselerinden bir tanesi. Şu karşıdaki sokak buradaki en sevdiğim sokaklardan bir tanesi. Oraya gidelim, sonra kiliseye dönelim en iyisi. Bence fotoğraf çekilebilecek en güzel sokaklardan bir tanesi orası. Ön taraftan bakmaya geldik. Zaten o sokağın hemen yanı burası da. Bu arada bir yandan video çekerken bir yandan da fotoğraf çekiyorum. Her zaman olduğu gibi çektiğim fotoğrafları da Instagram hesabımdan bakabilirsiniz. O da Ümran Şeyda Esen kullanıcı adıyla bulabilirsiniz beni. Bu kilisenin etrafı gerçekten çok güzel. Ben şunu da göstereceğim size. <laughs> Kanalizasyon kapağını bile şey yapmışlar. Burada her yer bu arada böyle, yani Bremen'de de vardı. Hatta Bremen'de şöyle bir şey vardı. Hatırlıyor musunuz ya da videoyu izlediniz mi bilmiyorum. Bremen'de içine para atıyorsun. Para atınca Bremen mızıkacılarının sesleri geliyordu. Eğer izlemediyseniz videoyu izleyebilirsiniz. Bunlarda öyle bir şey yok. Bunlarda üstünde şehrin simgeleri var. Turistik alanlarda. Bunlar böyle her yerde değil de turistik alanlarda böyle yapmışlar. Bu arada sevdiğimi söylediğim diğer sokaktayız. Burası. Burada Altstadt gezimizin aslında sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Son olarak söylemek istediğim bir yer daha var. Burada hemen Altstadt'ın çaprazında kalıyor. Yürüyerek ulaşabilirsiniz. Zitadelle diye bir kale var. Rönesans döneminden kalan en iyi korunmuş kalelerden bir tanesi. Orta Çağ'da aslında yerinde, şu anki kalenin yerinde Orta Çağ'dan kalma bir kale varmış. Onun üzerine inşa edilmiş bu Zitadelle. Buraya kadar gelmişken bence burayı da muhakkak görmelisiniz. Bence Altstadt deyince de Zitadelle de onun içerisinde yer alır. Ben böyle düşünüyorum. Yani buraya kadar gelmişken orayı da görün. Giriş en son yanlış hatırlamıyorsam 5 euroydu.
İçerisinde müze var. Askeri eşyaların, askeri tarihin anlatıldığı. Onun dışında da çok fazla etkinliğe ev sahipliği yapıyor. Festivaller, konserler ve sergiler düzenleniyor. Biz de yakında oturduğumuz için yaz boyu aslında yüksek sesli müziklerini dinledik. Çok da geç saatlere kadar aslında devam ediyor bu konserler. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve ilgilenen kişilere bu videoyu göndermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.